Camiler içinde Allah'ın adının anıldığı, müminlerin ibadet ettiği mekanlardır. Müminler ibadet ederken Allah'a en yakın noktadadırlar. Özellikle secdede Allah'ın huzurunda olmaları hasebiyle o camilere giden herkesin orada yapılan ibadetin ihtiramına uygun şekilde hareket etmesi gerekiyor. Yani mescit içerisinde e, sessizliğe riayet edildiği gibi kılık kıyafete de riayet edilmeli. Oradaki insanların ibadetlerinin e, hem zarar görmemesi sağlanmalı hem de ibadet ederken o insanların rahatsız edilmemesi gerekiyor. Ne yazık ki şehrimizde özellikle Ulu Cami gibi, Hazreti Süleyman gibi hem tarihi öneme haiz hem de insanların gelince görmek istediği e, çok önemli e, mescitler, camiler var. Bu camiler içerisindeki turist sirkülasyonu ne yazık ki insanlarımızın burada ibadet etmelerinin önüne e, ciddi manada engeller koyuyor. E, dünyada farklı yerdeki uygulamaları da göz önüne alınarak e, bu ibadethanelere yapılacak olan ziyaretlerin namaz saatleri dışında yapılması, camide ön saflara doğru çok fazla gidilmemesi e, ve oradaki ibadet eden e, kişilerin çok da e, rahatsız edilmemesi gerekiyor. Biz de zaman zaman bu mescitlerimizde ibadet ederken ciddi manada bu noktada sıkıntılarla karşı karşıya kalıyoruz. Özellikle kılık kıyafet noktasında camilerimize gelenlerin çok uygunsuz kıyafetlerle camilere girmesi ciddi manada biz ibadet edenleri ister istemez sıkıntıya ve zora sokuyor. İnsanların huşusunu kaçırmanın kimseye bir faydası olmayacaktır. Bu nedenle buraları ziyaret edecek olanların e, cami edep ve adabına uygun bir şekilde bir kıyafetle gelmeleri, e, içeriye girerken eğer kıyafetleri kısaysa veya işte uygunsuzsa üzerine bir örtü sarılması, bir başörtüsüyle birlikte camiye girmelerinin çok daha uygun olacağını biz düşünüyoruz. E, Buradan yetkililere de tavsiyemiz e, cami içerisindeki görevli sayısının arttırılması ve gelecek olan kişilerin, turistlerin uyarılması ve cami edep ve adabına uygun hareket etmelerinin sağlanması gerekiyor. Farklı illerimizdeki uygulamalarda büyükşehir belediyeleri özellikle zabıta marifetiyle veya güvenlik görevlileri marifetiyle bunu uygulamaktadırlar. Buradaki uygulamada da bu tür bir uygulama yapılabilirse camiler içerisinde de düzenli bir gidiş geliş ve turist ziyareti olacağını düşünüyorum ben şahsen.
Mescit zaten Allah'ın birer Kabe'nin şubeleridir. Allah'ın evi diyoruz. Allah'ın evine giderken E, saygılı olarak gitmemiz lazım. Çünkü Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki e, mescitlere girdiğiniz zaman huzu zinetekum inde kulli mescid diyor. Yani en güzel elbiselerinizi giyin, en güzel şekilde giyinerek gidin. Hatta dinimizde mesela mescide giderken soğan yememek, sarımsak yememek, yani çünkü insanları nefret ettirmemektir. Ve hele hele günümüzde şu anda e, camilere geliniyor. Bırakın tarihi camileri, herhangi bir camide. Camiler hepsi e, Beytullah'ın şubeleridir. Camiye girerken saygılı olmamız lazım. Günümüzde genelde maalesef yerli ve yabancı turistler geldiği zaman, hatta Müslüman olan kardeşler, Müslümanım diyen kardeşlerimiz, bayanı erkeği geliyorlar, avretleri dışarıda e, mescide giriyorlar. Halbuki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, mescide girdiğiniz zaman ellerinizi serbest bırakmayın, yani bağlayın. Çünkü siz namazdasınız. Yani camiye girdiğimiz zaman namazda olduğumuzu, Allah'ın evine girdiğimizi hissetmemiz lazım ve e, camilere saygılı olmamız lazım. Bayan kardeşlerimiz hele hele başlarını örtmeleri lazım. E, hatta çoğuları bakıyorsun bacakları falan dışarıda, erkekler bile e, avretler, çünkü erkeğin avreti diz ve göbek arasıdır. Bakıyorsun dizin üstü bir e, pantolon giymiş camiye giriyor. Sanki bir müzeye girer gibi olmaması gerekiyor. Dinimiz bunu emrediyor bizlere. E, bizler e, camiye girerken mutlaka saygılı olmamız lazım. Buna kesinlikle duyarlı olmamız lazım. E, yetkililer tabii ki önlem almaları gerekiyor. Çünkü e, sorumluluk yetkililerdedir en çok. Ama maalesef ben e, görüyorum, e, Ulu Cami'de belki sizler de görmüşsünüz, gelen gidenler herkes görmüş. Orada cami adabını yazmışlar. Kürtçe, Türkçe, Arapça, Zazaça dört dilden yazılmış orada. İngilizce hatta yazılmış. Yani camiye girerken o adaba göre hareket edilmesi lazım. Hatta oraya bizim Sur İlçe Müftülüğümüz e, eşarp falan e, koymuş oraya, girerken örtünmeleri gerekiyor. Ama maalesef söylendiği zaman hatta bizim müftülükten bir görevli de var orada. Milleti uyarıyor, dikkat edin, birkaç kez de onu şikayet bile etmişler. Yani bize tacizde bulundu gibisine. Çünkü ellerinde o kalıyor. Yani ben ne yapayım, bu adamı suçlayayım. Beni e, şey yapıyor, uyarıyor. Niye uyarıyor? Ben girdiğim yere, her yere girerim. Halbuki özgürlük o değil. Özgürlük başkalarının inancına da saygılı olmak gerekiyor. Özgürlük o değil. Her tarafa gireyim ben, her tarafı yıkayım, yakayım, o değil. Yani adamın arabası yol üzerinde park edilmiş. Diyelim ki gideyim ben tekme atayım. Benim özgürlüğüm öyle olamaz. Yani özgürlük demek birilerinin hakkını da saygılı olmak gerekiyor.
Yani budur. E, ve camiye de girerken inançlı olan insanların hakkına riayet etmeleri gerekiyor. Çünkü adam orada namaz kılıyor. Bayan geliyor oradan geçiyor. E, o zaman e, onun hakkına riayet etmemiş oluyor. Onun hakkına saldırıyor demektir. Çünkü onun namazını heba oluyor. Bu yüzden e, yetkililerimiz de buna duyarlı olmaları gerekiyor. Güvenlikçi bir bayan da orada olsa bayanlara uyarıda bulunursa daha da iyi olur. Tabii ki güvenlik e, elbisesi olmadan da yani örtünmüş bir e, bayan hocamız orada görev alabilir. Gelen bayanlara bayan e, kendimize dikkat edelim. Bak camiye giriyoruz, Allah'ın evine giriyoruz. E, bu şekilde giremezsiniz, girmeniz uygun değildir diye uyarılarda bulunması gerekiyor diye düşünüyorum. Güzel bir şey.